Merhaba, ben size bugün biraz P R P'den bahsetmek istiyorum. Son zamanlarda oldukça güncel bir tedavi metodu haline gelen P R P'nin aslında oldukça basit bir işleyiş mekanizması var. Bunu şöyle özetleyebiliriz. Vücudumuzda hali hazırda kanda dolaşan pek çok büyüme faktörü var. Bu büyüme faktörlerinin bir kısmı trombositlerde bulunuyor ve yaptıkları iş de tamir. Yani vücutta hasarlanmış bölgeyi tamir etmek üzerine çalışıyorlar. Peki vücudumuzdaki her yere rahat kan ulaşabiliyor mu? Maalesef hayır. Özellikle yaralanmış dokularda kanamanın daha da bozulması ya da zaten kanlanması olmayan bir bölge olması nedeniyle bu büyüme faktörleri gerekli tamir mekanizmasını çalıştırmak için oraya ulaşamıyorlar. İşte bizim P R P ile yaptığımız şey basitçe şu: hastadan kanı aldıktan sonra bu büyüme faktörlerini konsantre olacak şekilde bir araya getirip hasarlanmış bölgeye yoğun olarak vermeyi amaçlıyoruz. Burada hedef dokumuz kas, kemik, tendon, kıkırdak olabilir. Eklemin herhangi bir bölgesi olabilir. Normalde eklem dokusu yaralandığı zaman, yani bir şekilde kıkırdak hasar görmeye başladığı zaman artık yük taşıma kapasitesi azalmaya ve normal hareketler sırasında bile ağrı oluşturmaya başlıyor. P R P ile amacımız en azından bu süreci bir miktar olsun yavaşlatabilmek, mümkünse geriye döndürebilmek. Örneğin omuz ekleminde yaralanma potansiyeli olabilecek pek çok nokta var. Bu noktalardan hangisi daha ön plandaysa veya hasarlanan yer neredeyse bu enjeksiyonu bu bölgeye uygulamak mümkün. Örneğin bu makette gördüğünüz buradaki ekleme, eklemin içerisine ya da yırtık olan tendonların üzerine bunu uygulayarak bir iyileşme reaksiyonu başlatmaya çalışıyoruz. Bu uygulamayı genelde on gün arayla üç kez yapıyoruz ve mutlaka diğer tedavi modalitelerini de yanına ekleyerek tam bir iyileşme sağlamaya çalışıyoruz.